Erkan Hocam nasılsın? <laughs> Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz.
İyi, tamam.
Dönem başladı. Yavaş yavaş çalışmaya başladık işte. Öğrencilerle uğraşmaya başladık hocam. Sen nasılsın, iyi misin?
İyi, nasıl olsun bildiğin gibi. Ben direkt soruyu sorayım.
Evet.
Şimdi bir kanal projem var YouTube'da, değil mi?
Evet.
Bu kanalda ne yapacaksın? Ben onu merak ediyorum.
Şimdi kanalda yapacak olduğumuz şeyler açıkçası dört maddede inceliyorum. Birinci maddem şu. Kanalda koçlukla alakalı çok detaylı bilgiler vermek istiyorum açıkçası. Koçluğu yaparken aynı zamanda başkasına koçluk yapmak evet çok mantıklı ama aynı zamanda insanın kendisine de koçluk yapabilip yapamadığını herkese göstermek istiyorum.
Bunu öğrenciye mi göstereceksin ya da koçlara nasıl koçluk yapılması gerektiğini mi göstereceksin?
Herkese, öğretmenlere, öğrencilere, velilere, koçluk yapmak isteyenlere. Çünkü Türkiye'de koçluk sistemi çok yanlış anlaşılıyor. Çok ama çok yanlış anlaşılıyor. Yani hayatı boyunca on matematik yapmamış bir adamın milyonlarca takipçisi olup koç olduğu günleri gördük yani biz. Hayatı boyunca on matematik, on beş matematik yapamayan insanların. Kendisi nasıl çalışması gerektiğini bilmeyen insanların nasıl çalışılması gerektiğini anlatılan bir dönemde yaşıyoruz açıkçası. O problem. O yüzden ben kanalımda bu sistemde koçluk nasıl yapılır, ne edilir bunu tartışacağız. Sınava hazırlığın nasıl yapılacağını, nasıl edileceğini tartışacağız. Bir de bu konuda öğrencilerime yaptığım programların hepsini de tabii ki isim vermeden kanalımda paylaşacağım hocam.
Ha, şeyi merak ediyorum. Bunu lise öğrencilerine mi, ortaokul öğrenci yoksa sınava hazırlanan öğrencilere mi yapıyoruz? Bu birincisi. Sınava hazırlanan bütün öğrencilere yapıyorsun galiba.
Evet, bu arada sadece Y K S değil bu arada. A P sınavına hazırlanan öğrenci için de yaptığım programı burada koyacağım.
Hmm.
I B için sınava hazırlanan öğrencilere de aynı şekilde burada programlama örneği vereceğim.
Ha, kendi öğrencilerine yaptığın programları kanalda vereceksin.
Evet, evet, evet.
Tamam.
Öğrencilerimin hepsi için şu anda yaklaşık elli küsür tane öğrencim var, takibini yaptım, koçluğunu yaptım. Onlara yaptığım programın nasıl olduğunu detaylı bir şekilde tabii ki isim vermeden kanalımda yorumlayacağım. Ve aynı zamanda tabii ki kendi programlarımı da sunacağım.
Kendi programlarımı derken he, sen sınava, T Y T A Y T sınavına hazırlanacaksın.
E, sınava hazırlanacağız bu sene. Evet, bu sene T Y T A Y T sınavına bir de evet öğrenci gibi hazırlanmak istiyorum.
Öğrenci gibi.
Çünkü herkese söylüyorum, hayatı boyunca sınava hazırlanmamış insanlar da koçluk yapabiliyor biliyorsun. Biz zaten bunu bir kere hazırlandık. Ben iki bin sekizde üniversiteye girdim. Girdiğimde Türkiye dokuz yüz altmışıncısı olarak girmiştim. Matematik öğretmenliğine Boğaziçi Üniversitesi'ne. Her sene böyle küçük küçük sınava giriyorum ama bu sene gerçekten temelde bir sayısal hazırlık yapacağım. Yani sayısal bölümden hazırlanacağım sınava.
Peki sınava hazırlanmandaki temel mantık ne şu anda?
Şimdi
Öğrenci gibi düşünebilmek mi?
evet aynen. Ya şu konuda şimdi yaşadığımız özellikle son beş altı senedir benim öğretmenliğimde yaşadığım şey şu oldu. Bir program geliyor önüme öğrencilerden. Diyorum ki bu programı yapamazsın. Yazık, yapamazsın. Yani o kadar enteresan şeylerle karşılaşıyoruz ki, yani sen de karşılaşıyorsun biliyorsun.
Biliyorum.
Rehberlik adı altında yapılan öğrencilere zulümün yapılmasını istemiyorum açıkçası kısaca.
Evet.
Bu yüzden de sınava bu hazırlanırken programlamanın nasıl yapılması gerektiğini öğrenci öğrenci anlatmak istiyorum. Kafada bu var. Birinci maddem bu.
Hı.
İkinci, açıkçası kendimi bayağıdır test etmiyorum. Yani iki sene önce eşit ağırlıktan test ettim kendimi.
Türkiye dört binincisi oldum. Eşit ağırlıkta. Öyleyse Layla Ulum'una girmiştim açıkçası. dört bininci oldum. Ama sayısaldan ciddi manada kendimi hiç test etmedim son zamanlarda. Ciddi manada oturup hani kaç derece yapacağımı ben merak ediyorum yani gerçekten.
Fizik, kimya, biyolojide çalışarak.
Tabii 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 hepsini, hepsini. Ve hani bak şimdi fizik, kimya, biyoloji diyoruz ya, burada sıkıntı şurada başlıyor. Bazı sistemin eksiklikleri var hocam.
Sınavın eksik.
Evet, sınav ve sistemin de, eğitim sisteminin de eksiklikleri var.
Evet. Hmm.
Yani bunları bahsetmek istiyorum ben bu kanalda. Sınava hazırlanırken bahsetmek istiyorum. Mesela örnek veriyorum. Çok basit bir örnek. Her zaman verdiğim bir örnek. İngiltere'de adam ekonomi okumak istiyor. İngiltere'de ekonomi okumak isteyen adamın aldığı derslere bak. Mat A B, Mat B C, hani Mat bir, Mat iki gibi düşünelim bunu. Bizim üniversitede Mat yüz bir, yo yo direkt Mat yüz bir, Mat yüz iki gibi düşün yani direkt.
Prekalkülüs gibi. Hı, hı, tamam.
Düşün, iki tane büyük ders adam lisede alıyor. Makro ekonomi, mikro ekonomi, istatistik. Adamın aldığı beş derse bak. Zaten bu beş ders alınca yani ekonominin temel bilimlerini öğrenmiş oluyorsun ve üniversiteye böyle gidiyorsun. Ama bizde ekonomi okumak isteyen adamın yaptığı derslere bak. Türkçe, tarih, coğrafya, felsefe, din, fizik, kimya, biyoloji, matematik, geometri. Ya biraz absürtlük yok mu burada?
Evet, absürt.
Biraz absürtlük var. Yani bizim burada bazı eksikliklerimiz var. Ben bu eksiklikleri detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bu kanalda zaten yapmak istediğim temel şeylerden birisi de bu. Bir de ya şöyle bir durum var abi. Bilmiyorum senin mal var mıdır, araban var mıdır, evin var mıdır, malın var mıdır yani kısaca.
Hı.
Ama benim miras olarak böyle bırakabileceğim çok bir şeyim yok. Benim miras olarak bırakabileceğim tek şey çocuklarıma gerçek manada benim çalışmam. Şey olur ya, bazı şeyler olur böyle, adam rahmetli olmuştur, bir şey olmuştur, işte çocuklarına bir şeyler bırakmıştır. Çocuklar sürekli der babamız eskiden böyleymiş böyleymiş diye. Ben bunu açıkçası evet gerçekten de bu adam bize çalışmanın ne demek olduğunu bırakmış desinler istiyorum açıkçası.
Ma- manevi değeri yüksek bir şey bırakacak.
Aynen, yani maddi değer bir şey bırakamayacağımızı az çok biliyoruz ekonomik standartlardan dolayı. O yüzden bırakacaksak manevi bir şeyler bırakmamız lazım. Bu yüzden sınava hazırlanmam gerektiğini düşünüyorum. Yani bu sene hazırlanacağım ciddi manada.
Peki sınava hazırlanırken tamam öğrencileri yönlendirmek, bilinçlendirmek, sadece öğrencileri değil koçları ve velileri de aydınlatmak istiyorsun.
Evet.
Bunun dışında sonuçta sınava girecek. Bir hedefin var mı orada?
Var. Şöyle içim içime sığmıyor böyle enteresan. Ya veterinerlik okumak istiyorum.
İnsanlarla uğraşmaktan bıktım, hayvanlarla uğraşmaktan.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
İnsanlarla uğraşmaktan biraz bıktık galiba. O yüzden hayvanlarla uğraşacağız biraz.
Neden veteriner?
Efendim?
Veterinerlik neden?
Ya şöyle ileriki zamanlardaki hayalim var. Çiftlik açma hayalim var.
He, onları ben de severim.
Hani e, aynen çiftliği Aydın'da bir yerde, işte Aydın'da en azından memleketimde çiftlik açacaksam bunu bilerek açmak bence çok daha mantıklı, işin başına bilerek diye düşünüyorum açıkçası ve bu yüzden de hani şeye başlayacağım yani, hani veterinerlikle alakalı mesela böyle gözüme çok hoş gelen şeyler var.
Ha.
Hani normalde tıp okuyamaya, okuyamayacak olan bir insanım. Kan görmeye dayanamayan bir insanım. Ama veterinerlik e, göreceğiz artık.
E veterinerlikte kan göreceksin.
Bakalım alışacağız.
E ziraat okuyor.
Ziraat da okuma fikrim var. O da ileriki <laughs> aşamalarda.
Yani ziraat okursan kan görmezsin.
O yüzden kafamda böyle bir fikriyat var.
Peki başlangıcı ne zaman bu?
Vallahi şöyle, şimdi konu taraması yaptım. Totalde fizik, kimya, biyolojiyi de işin içerisine kattığımız zaman, matematiği, geometriyi de, tarih, coğrafyayı da kattığımız zaman yaklaşık iki yüze yakın konu var. Düşün. Ö- aynen.
Çokmuş ya.
Öğrencilerin bir senede halletmesi gereken sayısal öğrencinin yaklaşık iki yüz tane konu var.
iki yüz.
Benim tek artım matematiğe çalışmayacak olmam. Ama bu arada hani şey yanlış anlaşılmasın. Matematikle alakalı her şeyi anlatacağım. Yani nasıl çalışılması gerekiyor, kaç senede bitirilmesi gerekiyor ya da kaç ayda şu bitirilmesi gerekiyor, kaç ayda şu konu bitirilmesi gerekiyor diye her şeyi bahsedeceğim. Burada matematikleri çıkarttığımız zaman benim elime kalan yaklaşık yüz otuz yüz otuz beş konu kalıyor. Yani benim evet yüz otuz beş yüz kırk tane, tabi bu sadece bu arada şöyle söyleyeyim T Y T'de.
Matematiği aradan çıkarttığın zaman.
Bir de A Y T'de de var. A Y T klasmanı da var.
Bir dakika. iki yüz konu sadece T Y T'de mi var?
Evet. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben direkt konuların sayılarını söyleyeyim sana. Olur mu?
Ben yani ben bir şey söyleyeyim mi? Ben de şimdi bu konunun bu kısmıyla hiç ilgilenmemiştim.
Hı.
Şimdi ben de matematik öğretmeniyim.
Şöyle, özür dilerim yanlış olmuş. Tüm sınavda iki yüz altmış dört tane konu var.
Tamam.
T Y T A Y T iki yüz altmış dört tane konu var.
Şimdi matematikçi gözüyle baktığında bir öğrenci bir sene sınava hazırlanıyorsa, değil mi?
Evet. Evet.
Ortalama bir buçuk günde bir konu bitirmesi lazım ve bu konuyu unutmamak için sürekli tekrar etmesi gerekiyor.
Hemen hemen. Hemen hemen evet.
Ve ne kadar büyük bir yükün altına girdikleri şu anda daha net görüyorum. Biz nasıl altından kalktık ben de anlamadım şu anda.
Evet.
Yaptık çünkü.
Evet. Totalde iki yüz altmış dört tane konum var. Bunun açıkçası yaklaşık otuz sekiz otuz dokuz tanesi A Y T matematik konusu. Yaklaşık kırk küsür tanesi de T Y T matematik konusu. Bunları çıkarttığımız zaman fizik, kimya, biyolojide çalışmam gereken altmış bir tane konu olduğunu görüyorum. T Y T'de ise totalde yüz on sekiz tane çalışmam gereken konuyu görüyorum. Toplamda da yüz yetmiş dokuz tane konum var şu anda önümde halletmem gereken.
Bayağı zor bir iş.
Bayağı zor bir iş. Ama bunu teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin diyelim.
Bunu yapacağız. Çünkü bunun yapılması lazım. Yani birisileri tarafından bunun gerçek manada ortaya çıkarılması lazım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Dünyada da örneği yok bunun.
Yok.
Ben duymadım böyle bir şey.
Yok.
Ve mantıklı yani.
Yok işte. Yani bu hazırlanmanın mantıklı olma taraftarına katılıyorum. Ama bizim Türkiye'mizdeki bütün öğrencilerin bu sınava hazırlanmasının mantıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani çok, evet, yazık ettiğimiz öğrenciler oluyor açıkçası.
Bu şekilde. O konuda ben de aynı fikirdeyim. Hatta senin çalışmalarına ben de katılırım boş zamanlarımda.
Çok güzel olur.
Yani beraber ders çalışırız.
Evet, mükemmel olur.
Beraber ders çalışırız yani.
Kanalda zaten özellikle bazı zamanlarda öğrencilerimize de, takip eden öğrencilerimize de kanalımızı programlarında yardımcı olacağım bedavaya. Hiçbir ücret kabul etmeden.
Şunu da yapalım. Yani
Direkt seçeceğiz. Böyle bir çekiliş mekiliş bir şeyler yaparız herhalde. Yani çekiliş yapmaya da gerek yok. Sıradan hani yapabildiğimiz kadar fazla insanlara yardım etmeye çalışacağız. Çünkü sistemde yanlış anlaşılan çok fazla şey var. Ben bunu düşünüyorum açıkçası.
sistemde yanlış anlaşılan derken ne gibi?
Evet, evet. Ya mesela çok basit bir örnek vermek istiyorum. Sen mesela matematik öğretmenisin. Matematiğin nasıl çalışılacağını biliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Evet. Bir öğrencinin matematik eksiğini de belirlediğin zaman o çocuğa verilecek matematik eksikliklerini giderilme ödevinin de sana ait olması gerektiğini söyle düşünürsün değil mi?
Evet.
Ama şu anda dershanelerdeki, okullardaki çalışan hocalarımızın kaç tanesinin bu kalifiyede olduğunu düşünüyoruz?
Çok az.
Çok az.
Sıkıntı var.
Ya bunlar niye arttırılmasın? Evet.
Onlar sıkıntı. Ya sen sadece o da değil, anlatılan tanımlamalar yanlış veriliyor.
O yüzden
Konu yanlış anlatılıyor. Çok fazla var.
bir sürü şey, bir sürü şey.
Onları onları konuş.
Hepsini konuşacağız. Yani kanalda inşallah böyle güzel bir çalışma yapacağız. Bir senelik bir çalışma olacak. Güzel bir başlangıç yapacağız inşallah.
Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kal.